Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere M R çekimi öncesi en çok merak edilen konulardan biri olan metal klipslerle M R A girilebilir mi sorusuna Saniye Anne'nin detaylı bilgileriyle yanıt vereceğim. Özellikle kalp hastaları, stent takılı olanlar veya kalp kapakçığı olanlar bu konuda endişe duyabilirler. İyi haber şu ki, günümüzde kullanılan stentlerin, kalp kapakçıklarının ve by-pass ameliyatlarında göğüs kafesinde kullanılan tellerin çoğu M R uyumludur, yani M R çekimlerine güvenle girebilirler. Kalp pillerinin ve büyük damarlara takılan stentlerin de büyük bir çoğunluğu M R uyumludur. Ancak bazı eski tip veya özel üretim implantlarda M R uyumsuzluğu olabilir. Bu nedenle M R çekimi öncesinde mutlaka doktorunuza danışmanız ve sahip olduğunuz implantların M R uyumluluğunu teyit etmeniz büyük önem taşır. Sağlığınız için her zaman doğru bilgiye ulaşmak ve profesyonel danışmanlık almak en doğrusudur.